İyi günler arkadaşlar. Öncelikle bilenler için değil bilmeyenler için yapıyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız var. Hesap çalınmalarına karşı güvenlik önlemini anlatacağım şimdi. Yani hesabın soyulması değil de çalınmasına %100 önlem diyebilirim ben size. Yani telefonunuza sızmadıkları sürece o kadar güçlü yani hani nasıl söyleyeyim. Neyse, gayet güzel bir önlem Gmail'in bize sundu ve son zamanlarda Gmail kullanmanızı tavsiye ediyorum çünkü Metin2 oyununda bazen şeyden hata alabiliyorsunuz, Hotmail'den mailler gelmiyor. Ben sitemin adına bir tane Gmail açtım, yazılımhocam.com adına. Giriş yapıyoruz arkadaşlar Gmail'e. Evet, Gmail'imiz açıldı arkadaşlar. Yeni açmıştım. Buradan bazen kafa işareti oluyor vesaire, artık ne diyorsanız. Oraya geliyoruz, tıklıyoruz, hesap diyoruz arkadaşlar. Yeni bir sekmede hemen bize hesabımızla ilgili bilgiler geliyor. Kişisel bilgiler güvenlik satırına tıkladığımızda şu iki adımlı doğrulama kısmı var. Gayet basit bir işlem arkadaşlar. Bunu kur diyoruz. Bakın kur kısmı çıkıyor. Kurulumu başlat diyoruz. Devam ediyoruz. Telefon numarasını vereceğiz. Ya ben sesli çağrıyı tercih ediyorum. İsteyen kısa mesaj tercih edebilir. Rahat bir insan olduğum için. Sesli çağrı gayet rahat yapabiliyorum. Buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben yazayım. Lütfen rahatsız etmeyin. Kodu gönder diyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Mesajım geldi. Şu anda mesaj mı demiştim? Arıyorlar. Evet. Hoparlörü vereyim. Tabii açabilirim. Uygulama çoklu. Tabii sesli çağrı. Sorun yaşadık, çok güzel. Evet, acaba niye kodu göndermiyor? Evet, sesli çağrı olarak şu an aktifleşti.
Hoparlörü
Telefon doğrulama sistemimizi kullandığınız için teşekkür ederiz.
böyle bir arama gelecek.
5, 1, 9, 1, 7, 8. Tekrar kodunuz.
Evet arkadaşlar, şu anda bu bilgisayara güven demeyelim ki size göstermiş olalım. Ama bilgisayarınızdan girmek için güven diyebilirsiniz. Oturumu kapatalım hemen arkadaşlar. Tamamen deneme amaçlı yapıyoruz. Anladıysanız buradan gerisi sizin için gereksiz olacak. Evet. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bilinmeyen bir numara arıyor sizi.
Merhaba. Telefon doğrulama sistemimizi kullandığınız için teşekkür ederiz. Kodunuz 9, 7, 9, 0, 4, 6. Tekrar kodunuz 9.
Bu şekilde arkadaşlar hesabınızı güvene alabilirsiniz. İyi günler diliyorum.